Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Babam bize gelmediği için.
Evimizin yeni üyesi.
Bakın burada kim var? Lokum kız.
Lako.
Kızlara söz vermiştik. Çok istiyorlardı, çok seviyorlardı.
Dur bakalım.
Biz de bir tane kedi sahiplenmeye karar verdik.
Dur bakalım.
Arkadaşlar ben de
Evet, malzemelerini aldık. Daha eksiğimiz var ama yavaş yavaş tamamlayacağız.
Arkadaşlar.
Ya çok tatlı kızımıza bakın. Her yer kız. Her yer kız. Gel bakalım Lokum. Abonelerimize bir merhaba der misin Lokum? Merhaba. Tatlı kız.
Arkadaşlar Nina'nın topu var.
Lina'nın topu patladı ama aldık yenisini, değil mi?
Bir tane var anne.
Şimdi ne yapıyoruz?
Anne iki tane var.
Kedimize kum yapıyoruz.
Anne iki tane var.
Evet, kedinin kumunu hazırlıyoruz.
Anne bak iki tane var.
Evet anneciğim, onlar mama kabı.
Onu ne yapacağız?
Bunları yıkayacağız zaten.
Onu ne yapacağız?
Daha yıkamadık. Bakın.
Her şey pembe.
Her şey pembe, evet.
Evet, biz pembeyi çok seviyoruz.
Biz pembeyi çok seviyoruz. Lokum nereye gidiyorsun hey? Lokum bıraktı gidiyor arkadaşlar.
Anne!
<laughs> Lokum gitti. Hadi getir Linoş onu.
Anne bak.
Çok güzel oldu bu.
Bak sen de kumuna bak.
Ben de takıyorum.
Tam oynanacak kum.
Hayır hayır, elinize değmeyin. <laughs> Elinize değmeyin, çok toz oluyor.
Geç yokum ya.
Lokum gel bakalım. Burada ne var bak.
Ya ya.
Lokum bak. Bu senin yeni kumun, tamam mı?
Tam çekin bakalım.
Birkaç gündür bir kutunun içine yapmıştık arkadaşlar. Onunla idare ediyordu.
Çekin.
Çıkamadık dışarıya. Dur, lokumu da kıstıracaksın hadi.
Sıkıştır bizi de buraya.
Tatlı.
Dur dur.
Çıkar çıkar, belki ayağı falan sıkışır.
Çıkaracağım çıkaracağım çıkaracağım.
Heh. Lokum.
Arkadaşlar yokum.
Arkadaşlar tam görünüyor mu bilmiyorum ama
Çek.
Baba kedini yok koyacağım.
lokumun gözleri masmavi.
Evet. Mama koyacağız.
Yani bayağı deniz mavi. Ama görünmüyor. Şimdi gözleri kocaman olmuş, yayamaz.
Bir dakika durun bakalım.
Bak biz çıkıyoruz. Ben de. Bak biz çıkıyoruz.
Mama kaplarımızı da yıkayalım. Evet. Kaplarımızı temizledik. Şimdi sıra mamasını. Şurada bir yaş mamayla karışık maması var ya, onu dök. Dur dur. Onu ekle biraz. Sonra şu iştahlı kız yesin bitirsin. Senin gözlerini daha yeni temizlemiştik ya. Mama olmuş galiba. Evet, temizleyelim tekrar.
Biz bakıyoruz ama gülüyoruz.
Evet. Yaş mama dökmüştük mamasının üstüne. Kızlar.
Bana ne oldu?
Burnunu mamaya gömmüş burnunu.
Gitti koyma.
Şuna bakın şuna. Bakın.
Ben kıydım, ben
Bakın. Şunun burnuna bakın. Mamaya gömmüş burnunu.
kendim
Ya bu çok tatlı, küçücük ya. Küçücük arkadaşlar bakın.
şimdi.
Ne yaptık babası?
Buraya ne koyuyorsun?
Seni şunun içine koyup yiyelim mi Lokum?
Evet.
Seni şu tabağın içine koyalım. Sonra da biz yiyelim seni, olur mu? Seni biz yiyelim Lokum, olur mu? Çok tatlı, çok tatlı.
Ama çok seviyorum.
Çok mu seviyorsunuz?
Evet.
Lokum çok tatlı zaten.
Lokumun yeri nere olacak?
Sevilmeyecek gibi değil.
Kızların
Onu masanın altına koyalım.
yatağın altına koyalım bence. Ya da kızların yatağında yatsın.
<laughs>
Kızların yatağında yatmıyor zaten.
Evet, tabii ona izin verirsin.
Gidiyoruz biz.
<laughs> Lokum bak.
Aa, tam da denk geldi biliyor musun?
Evet, tam yerine oldu bence de.
Şöyle mi dursun?
Yok, bu tarafa çevir. Heh.
Orada çiçeği yatağı var orada.
Lokum gel bakalım.
Dibe dayasan oraya girer, sonra bulamayız, korkarız.
Getiriyorum.
Lokum git.
Anne getiriyorum.
Çişini yap.
Lokum bak burası neresi? Bir gir bakayım.
Anne
Acaba oraya çıkabilecek mi o?
Çıkalım.
getiriyorum. Anne kardeşim.
Bir basamak yaparız olmazsa öyle küçük bir. Dur bakalım.
Bakalım bak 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 bak. Küçük basamak mı?
İnebilecek mi?
Getiriyorum.
Çıkar bence lokum. Bak bak bak.
Gel bakalım Lokum, bir dene.
Lokum atla.
Çekil Lina oradan. Lina.
Atla gel.
Lina çekil kızım oradan.
Gel bakalım, gel bakalım.
Kızlar bir dakika çekilin.
Bence atlar.
Lokum.
Lokum.
Gel kızım buraya.
Şöyle yaparız.
Miyav miyav yap. Hadi in gel oradan.
Lokuma özel yastık yaptık arkadaşlar.
<laughs>
Yastıklar yıldızlı.
Evet. Aslında oradan inebilirdi. Koymasak bir cesaret mi alsaydı?
İner iner.
Lokum.
Daha bebek yok, küçücük.
Lokum.
İyi mi?
Gel buraya, daha evi tanımaya çalışıyor zaten.
Evet.
3-4 gün oldu değil mi geleli?
Evet.
Geleli 3-4 gün oldu.
Neyleri eksik acaba? Bu neyleri eksik?
Anne, anne, anne.
Gel bu taraftan gelsene kızım.
Bu kızın neyleri?
Niye oradan geliyorsun?
Gel pis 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 pis. Lokum gel.
Gel bu taraftan gel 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 gel.
Hoppala. Bak.
Heh. Ye mamanı.
Çikolata baba. Baba çikolata.
Aa, su koymadık.
Anne, anne.
Evet kızım. Unuttum.
Anne.
Suyunu da koyalım. Buraya kumları dökülmüş.
Arkadaşlar şunu kapatacağız şu anda arkadaşlar.
Hemen temizlik yapmam lazım. Evet.
Görüşürüz.
<laughs> Kızlar bayıldılar. Çok seviyorlar kedi ya. Ben köpek seviyorum. Kızlar da kedi hastası.
Ay ben köpek yemem hatta.
<laughs>
Bak benim bacağımdan uçuyor ya.
Isırdı değil mi anneciğim?
Evet. Ay ben kızım felaket açıldı.
Yan yana koyma. Mama kabıyla su kabını ayrı koy.
Ben arkadaşlar.
Suyu nereye koyacağım?
Biraz daha bu tarafa koy.
Arkadaşlar benim felaket açıldı.
Evet, felaket açıydı. Bakın dünyanın eline bakın arkadaşlar.
O zaman böyle iyi.
Kocaman ısıymış.
Ay arasına ne koyacağız?
Bir şey koymaya gerek yok. Dursun öyle ayrı ayrı.
Bakın arkadaşlar.
Yan yana koyulmaması gerekiyormuş galiba. Öyle mi arkadaşlar? Yazın yorumlara. Ben öyle okumuştum. Kedinin mama kabı ve su kabı yan yana olmaması gerekiyormuş.
Neden acaba?
Yemezmiş o zaman. İçmezmiş suyunu. Ay dünya bacağıma çıktı dünya.
Bir sürü şey aldık değil mi?
Bye bye.
Ve hepsi pembe.
Neler eksik şu anda?
Ama babam dönecek.
Bir tane kürek lazım şu an. Başka da bir şeye gerek yok şu an için.
Bye bye.
Yatak alamıyoruz çünkü yatakta yatmıyor. Hep böyle parkenin üstünde falan yatıyor. Yumuşak şeyler koyuyoruz.
Bye bye.
Onların üstünde yatmıyor. Galiba sıcak.
Arkadaşlar. Lokuma iki katlı ev alalım. Kaç bin like gelirse alalım.
Kaç bin like gelirse?
Sence? Sen söyle hadi.
3000 like olsun hadi.
3000 like gelirse lokuma iki katlı ev alacağım.
İki katlı.
Bekliyorum.
Kurulumunu da yapalım. Videosunu çekeriz.
Kurulum ben mi yapacağım?
Evet.
Ben. Bence dünya yapsın.
Kızlar yapsın.
Ben yaparım.
Dünya yapsın, dünya yap.
Ben yaparım.
Sen nerede oturuyorsun öyle hey hanımefendi?
Ben de. Ben yaparım.
Bunun küçücük midesi var, hala yemek yiyor.
Evet ya, ne kadar çok yemek yiyor. Ve sürekli yiyor.
Evet.
Yesin, tombiş kedi güzel olur, tatlı olur. Çok da tombiş olma da.
Şey olmasın, emekli albay kedisi gibi yanımızda yatmasın.
Obez olmasın da.
İşte obez diyorlar ona.
O zaten bir şey olmaz.
Aha, obezin biri burada.
Aa, işte bile,
<laughs>
Baba.
işte bile obez değiliz.
Küçük tombiş.
Arkadaşlar ben babanın kızıyım.
Hadi bir bay bay yapalım.
<laughs>
Ben de anneme. Görüşürüz.
Ne diyorduk?
Abone olmayı unutmayın.
Dünya görünmüyor. Açın biraz arayı. Ha.
Abone olmayı unutmayın.
Duydunuz arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımızı
Beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.